Merhabalar, nasılsınız? Bugün YouTube kanalında farklı bir formatla karşınızda olacağım. Biliyorsunuz bugün saat 14 itibariyle Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Ben bu vakte kadar, o yüzden bir öncesinde bir de sonrasında kısa kısa değerlendirmeler yapacağım. Yani yine özetle şöyle bir 15-20 dakikanızı alacağım, o kesin, ama neler gelebileceğini ve şu andaki duruma baktığımda nasıl bir politika izlenebileceğini az çok kestirmeye çalışacağız. Çünkü Merkez Bankası'nın siz pek çok şimdi analizden, işte yorumlardan okuyorsunuzdur. Şöyle söyleniyor, işte bir Merkez Bankası'nın yapması gereken var, bir de yapacağı var. Maalesef durum ona döndü. Aslında Merkez Bankası eğer Ekim'in başındaki gibi o hararetli 7.95'ler duruyor olsaydı ve yurt dışı konjonktürlerinden bu kadar pozitif şeyler doların üzerine yansımamış olsaydı ben kesin faiz arttırır derdim. Hatta 300-350 baz puana ihtiyaç vardı. Ama şu andaki görünüme baktığımızda işte dolar 7.80'e geriledi, 7.79'lara kadar inebilir. Bu tamamen dışarıdan gelen pozitif olaylarla alakası var. Sonuçta işte Biden'ın seçilecek olması, mavi dalganın artık resmen fiyatlanmış olması, Trump'ın ne olursa olsun şu anda bile teşvik paketini çıkartacağının artık yeşil ışıklarının yakması, artık ışıklar şıkır şıkır geliyorlar. Çünkü anladı ki bir teşvik paketi gelmezse oylarında ciddi bir oynama olacak. Ne de olsa piyasa her şeyin aslında yöneticisi. Durum böyle olunca şimdi işte teşvik gelecek, teşvik paketi, bu arada da ortada hala bir teşvik falan da yok. Ama işte dolar endeksinde düşmeler, işte diğer taraftan teşvik paketinin altını yükseltiyor olması, işte bir süt liman olunması, yani Trump'ın artık eskisi kadar böyle sert bir rüzgar çıkartamıyor olması, Covid artık insanlar iyice kanıksadılar ki bakın bizim ülkemizde bile 2000'lerin üzerine çıktı. Herkes, herkes, herkes Covid olmak üzere. Dikkat etmezseniz lütfen dikkat edin. Yani durum böyle olunca şimdi gelişen piyasalara da tekrar bir risk algısı oluştu. Çünkü insanlar anladılar artık seçime kadar doğru ata oynarlarsa çok iyi para kazanacaklar. Riske yöneldiler derken şimdi durumlar böyleyken dolarda bir gevşeme oldu, 7.80. Bakıyoruz altının onsunda da bir gerileme oldu. Çünkü sonuçta nereye kadar teşvik paketlerinin haberini satacaksınız? Teşviğin de artık bir yavaş yavaş rakamının makamının çıkması gerekiyor. Altının onsu çıkmıştı 1928'lere kadar, o kritik 1930 eşiğine gidiyordu. Tabi haberde bir yere kadar yedi piyasa. Dedi ki hani bir artık ucunu göreyim, bir artık parayı göreyim diye. Çünkü sonuçta işsizlik, istihdam veya sanayi öyle sizin iki dudağınıza bakmıyor. Ya işlet diyor çarkları ya işletme, ben ona göre sana bir tokat çarpayım suratına diyor. O yüzden hani durum böyle olunca da artık teşviğin Haberinin fiyatlanması da bitti. Bunların hepsiyle beraber ben 300 baz puanlık bir artış bekliyorum ama şu anda baktığımızda doların gevşemesi, yok efendim işte içeride müjde etkili olduğu hikayeleri ama şu anda işte veriler biraz iyi geliyor, kuru biraz rahatla bıraktık kendi haline denmesi, borsanın iyi gitmesi, bankacılık endeksiyle 8,5 ayın zirvesine gelmesi. Yani böyle bir de Merkez Bankası işte zorunlu karşılıklar, swap faizleri gibi gibi şeylerle bir şekilde piyasayı düzeltmiş olmasıyla aslında şöyle bir durum oldu. Şu anda faiz artışının gelme ihtimali sanki böyle biraz suya düştü gibi. Ha, şu andaki konjonktürde aslında bir 150 baz puan arttırılırsa dolarda biz gevşeme göreceğiz. Ama benim genel şöyle bir piyasaya bakıp genel bir gidişata bakıldığında sanki bağımsızlık vurgusundansa enflasyon ufak da olsa heba edilecek bu ay. Yani enflasyon ne çıkarsa çıksın bizim için önemli olan Aralık'taki denecek ve bir şekilde TÜİK rakamlarında da zaten olandan her zaman daha düşük bir rakam çıktığında artık herhalde bütün izleyiciler falan biliyorlar. Yani bana sanki pas geçilecekmiş gibi bir his geldi. İnanır mısınız? Yanılmayı inanılmaz fazla isterim. 200 baz puanlık güzel bir indirim görmek isterim. Çünkü şu anda aslında dolardaki bizdeki ana gevşemenin nedeni de faizlerin artacağını fiyatlanmış olması. Yani bir artış gelmezse siz gerilemeden çok bir tepki yükselişi görürsünüz. Ama ekonomi yönetiminin kafasındaki ajandayı anlamak biraz zor olduğu için bana sanki bu yapılan 4-5 adımla beraber ya ufak bir faiz artışı gelebilir ya da pas geçilebilir ama 150'nin üzerinde bir faiz artışı gelmeli. Tekrar söylüyorum, yanlış olmayı çok isterim. Çünkü şu anda bakın bakın şu anda bir gerileme var. Gram altına gerileme var. Şu anda 480'lere kadar geriledi gram altın. Eğer alabiliyorsanız ben alın derim. Çünkü şu anda çok belirsizlik var. Ha, atınızı, eşeğinizi sağlam kazığa bağlamak istiyorsanız şu andan alın ama Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında da bir alım fırsatı doğacaktır. Ben doğacağına 2 gün öncesinde çok inanıyordum ama şu anda o kadar böyle dışarıdan gelen etkilerle dolar gevşedi ve işte piyasalar konumladılar, fiyatladılar faiz artışlarını. Borsa iyi gitti. Yani böyle sanki faizin pas geçebilmesi için böyle bir güzel bir toz pembe tablo çizilmiş gibi geliyor. O yüzden ben sabit tutarsa da çok şaşırmayacağım. Ama piyasaların tepki vereceğine eminim. O yüzden bakalım, göreceğiz. Sayılı saatler kaldı. Bu Merkez Bankası faiz kararından önceki yayınım. Saat 2'den sonra da bir Merkez Bankası faiz kararı sonrası yayını gelecek. Dediğim gibi bana sabit tutacak, pas geçecekmiş gibi geliyor. Ama yapması gereken faiz artışı. Dua edelim bir faiz artışı gelsin. Çünkü gerçekten dolar gevşemeye yakın. Bir gevşetsinler artık. Bir Ufak doz kısa da bir süre olsa 7.70'in üzerinde dursun diyorum. Hadi bakalım, gözlerimizi saat 14'e çevirdik. Bakalım ne çıkacak? Çünkü gerçekten çok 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 kritik bir faiz toplantısına karşı karşıyayız. Eğer bunda sabit tutar atlarsa Kasım'daki ve diğer toplantı, yılın sonuna doğru diğer toplantıda şöyle bir 500 baz puana ihtiyacımız olacağı için ben Merkez Bankası'nın günübirlik değil, bu yaratılan toz pembenin içindeki doğruluğu görüp ona göre davranması gerektiğini düşünüyorum diyelim, kapatalım. Saat 2'den sonra yeni bir yayında görüşmek üzere.